Camiden çıktım diyor hocamız. Baktım ki birisi ayakkabılarımı çalıyor diyor. Hemen geri çekildim. Ayakkabılarımı çaldı ve gitti diyor. Hocam niye dedik? Biz olsak hey hey bir dakika ne yapıyorsun sen? Ya burası cami, ayıp değil mi kardeşim? Niye ayakkabımı çalıyorsun? Ay Allah'a şükür ayakkabımızı kurtardık. Az kaldı çalınıyordu derdik. Ben şahsen öyle derdim. Ama hocamız dedi ki Allah benden bir şeyi eksiltiyor. Benim bir şeyleri düşünmemi istiyor. Ayaklarımla, ayakkabımla, gittiğim yolla, belki de düşünce biçimimle Allah bana bir şeyler öğretmek istiyor. Ben o kayba engel olursam Allah'ın bana ulaştırmak istediği mesajı öğrenemem dedi. Ben de kendime dedim ki ey Saliha, cehaletinin, e, cehaletin dibinde olduğunun farkında mısın dedim. İşte ilim sahibi insan.